Arkadaşlar köpeğimiz uyandı. Ameliyattan çıktı. Ameliyatı çok başarılı geçmiş. Ee, köpeğimizin yavruları da vardı. Yavrularının bir tanesini buldum. Korumaya aldım. Diğer yavrularını arıyorum. Onları bulursam onları da korumaya alacağım. Daha sonra yaşam alanına göndereceğim. Daha yeni yeni uyanıyor. Dili bir şeyler arıyor ama inşallah iyi olacak. Kaldı şu yavrumuz arkadaşlar. İnşallah bunun da tedavisi bitecek Allah'ın izin kuvvetiyle. Ne oldu bebeğim? Ne oldu kuşum? İyi misin? Çocuğum, iyi misin bebeğim? İyisin değil mi? Uy güzel annem. Güzel annem, Musa amca sana mama verecek. O kuyruğunu yerim ben senin ha. Sizlerin destekleriyle Ağrı Sokak canları tedavi oluyor kıymetli takipçilerim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha fazla can kurtarırız. Destek olan herkesin hayrını Yüce Allah kabul etsin. Sevdiklerinin sadakası olsun, ölmüşlerinin ruhuna değsin. Bunu Allah'tan umut ediyorum, diliyorum. Şimdi Leo'nun haberini bekliyorum. Leo da ameliyat olmuş. Bakalım ondan video bekliyorum.